Merhaba çocuklar. Bu e, web uygulamaları ikinci dönem birinci sınavı için bir çalışmadır. E, çalışmayı da sizlerin uygulayabilmesi için bir kere de önce, önden ben uygulamak istiyorum. E, boş bir Word belgesi açınız, okul no ad soyad olarak kaydediniz. İstediğiniz bir konuma kaydedebilirsiniz. Ben de boş bir Word belgesi açtım. Bu şekilde kaydettim. E, sorularımı okumaya devam ediyorum. Yönetim paneli başlangıç ekranını açınız. Bunun için e, kontrol panelini açtım. İki tarafı Apache ve MySQL'i Start tuşlarına bastım. Stop görünümünü ve buraları da yeşil kısmını aldıktan sonra e, tarayıcımdan localhost WordPress W P admin e, adresini girerek başlangıç ekranına ulaşıyorum. Devam ediyorum. Site görünüm temasını yirmi yirmi bir olarak ayarlayınız. Zaten bu tema etkin ise değişiklik yapmayınız. Bakalım. Görünüm, temalar. Evet, yirmi yirmi bir etkinmiş zaten. Eğer etkin olmasaydı, mesela bu, bu olsaydı etkinleştir diyecektim. Etkinleştirdim. Buradan özelleştire geliyorum. Çünkü sorularımın bir diğeri site başlığını ve sloganını değiştirme. Site başlığı okul numarası ve adım soyadım olacak. Slogan web uygulamaları dersi ikinci dönem ikinci uygulama sınavı. Sloganım bu olacak. Evet, buraya nasıl geldiğimi tekrar göstereyim. Başlangıç ekranında, görünüm temasında temayı özelleştir ya da şuradaki özelleştire tıklarsanız aynı yere sizi yönlendirecek. Burada sitenin genel planlamasını yapabiliyorsunuz. Site kimliğine geldim. Site başlığına adımı soyadımı yazdım. Numaramı yazdım. Slogana web uygulamaları ikinci dönem ikinci uygulama sınavı yazdım. Şimdi buradan geri gidiyorum. Geldim. Renk, arka plan rengini değiştiriyorum. İstediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Bu arada sorulara eklenmemiş ama e, böyle bir değişiklik yapabilirsiniz. İstediğiniz bir renk yaptıktan sonra daha işlemleriniz bitmediği için yayınlaya basmanıza gerek yok. Başka bir işlem yapmayacağız. Yayınla dedik. İşlemlerimiz bu kadar.
Kayıtlı tüm kategorileri siliniz. Yan taraftaki kategorileri oluşturunuz. Sayfanın ekran görüntüsünü alıp Word belgesine yapıştırınız. Şimdi bu kategorileri oluşturup <clears throat> öncesinde de var olanları silmem istenmiş. Şimdi bu bittikten sonra yayınlanmış yazısını gördükten sonra çarpıya basabiliriz. Tekrar bizi başlangıç ekranına atacak. Buradan kategorilere geliyorum yazılardan. Önceki kategorilerimin tamamını siliyorum. Toplu sil işlemi yapıp tamamını siliyorum. Şimdi kategorilerimi oluşturalım. Önce ana kategorim vardı. Okul içi etkinlikler. Kısaltma ve üst kategori eklemiyorum. Kategoriyi ekle dedim. Bir alt kategorim vardı buna bağlı. Projeler. Üst kategorisi artık belli. Kulüp faaliyetleri yine okul içi etkinliklere bağlı. Bu şekilde ana ve alt kategoriler oluştu. Bir diğeri derslerdi. Bu bir ana kategoriydi. O yüzden hiçbiri işaretliyorum bu kısmı. Üst kategorisi dersler. Yeni kategoriyi ekle dedim. Bu şekilde kategorilerimi oluşturduktan sonra bunun bu şekilde adım soyadım da gözükecek şekilde bunu kaydediyorum. Pardon, böyle yapmaya gerek yok. Düzen, kopyala, boş Word belgesine geldim. Bu şekilde yapıştırdım. Devam ediyorum. Sorularımı açayım.
Etiketler, proje, eTwinning, ders, uygulama. Dört tane de etiket oluşturacağım. Proje, eTwinning, ders, uygulama. Ve kayıtlı tüm etiketleri siliyorum. Bunları oluşturuyorum. Etiket sayfasının ekran görüntüsünü alıp Word belgesine yapıştırıyorum. Etiketlere geldim. Var olanları toplu işlemlere gelip öncelikle hepsini seçip toplu işlemlere hepsini seçtim. Toplu işlemlerden sili işaretledim ve uygula dedim. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir etiketim yok. Küçük harfle yazıyorum etiketlerimi. Birinci etiketimi oluşturdum. Bunlarda alt kategori gibi bir şey yok. Etiketlerimi de ekledikten sonra <clears throat> bu şekilde kategorilerinizi ve etiketlerinizi ekliyorsunuz. Daha sonrasında da yazılarınız var. Lütfen karışmasın. Kayıtlı tüm yazıları silin ve aşağıda verilen yazıları bu ayarlarla ekleyin ve Word belgesine yapıştırın demiş. Yeşil Okul Sistemi yazısının öne çıkan görseli var. Kategori etiketleri var. Şimdi şu yazıyı kopyalayayım. <coughs> Şimdi tüm yazılara gelelim. Öncelikli olan tüm yazıları silelim. Gördüğünüz gibi hiçbir yazı kalmadı. Şimdi yeni yazı ekle diyorum. Başlık kısmında değil de blok kısmında tıklayarak yazımı yapıştırıyorum. Sonrasında şu başlık kısmına eklemem gereken yazımın başlığını aldım ve başlık kısmına tekrar yapıştırdım. E, bu aşamada sizden burada düzenleme yapmanızı beklemiyorum. Sadece e, yazı sekmesinde kategori ve etiketlerini belirlemenizi bekliyorum. Öne çıkartılmış görsel ayarlayalım.
Ee, ben daha öncesinde bunları eklemiştim. Ancak sizlerde olmayacağı için dosya yükle sekmesi gelecek. Buradan dosya seçin diyerek size verilen dosyadaki e, görselleri ekleyebileceksiniz. Benim şu an kitaplıkta olduğu için buradan işaretledim ve görseli ayarla dedim. Burada ayrıca yapmanızı beklediğim kategorisini belirleyelim. Okul içi etkinlikler ve projeler kategorisinde etiketler, proje yazınca çıkıyor zaten kayıtlı olanlar. E-Twinning ve şimdi kayıtlı olmayan başka bir tane ekleyelim. Yeşil diyelim mesela. Üç tane ekledik. Tartışma kısmı open. Sizlerde farklı bir yerde olabilir. Yani tartışmalara izin ver diyor. Burada açık kapalı bunu işaretleyebiliriz. Sorularımıza bakalım, burada bir şey var mı? Yorumlara izin ver yok diyor. Kapalı işaretleyelim. Bunu da kaldıralım. Tamamen kapalı olarak görün. İşlem bitti. Yayınla diyorum. Görünürlük herkese açık. Yayınla. Hemen yayınla. Şimdi yeni yazımı ekliyorum. Burada da ne özelliği varmış? Parola varmış. bir iki üç dört. Şimdi çıkan görselini ayarlıyorum.
Şimdi yayınla diyorum. Burada görünürlük kısmında parolayı işaretliyorum. <coughs> Parolamı girdim ve yayınladım. Geldim yeni yazıma. Bunun özelliği de, bu arada bunda yorumlara izin ver vardı. O yüzden dokunmadım buna. Bunda da var. Bunda değiştireceğim tek şey bloğun en üstüne sabitle olacak. Geldim. Yazımı yapıştırıyorum. Bloğun en üstüne sabitle diyeceğiz. Ama burada nerede? Evet, şuradan sabitleyelim. Bir güncelleme gelmiş herhalde. Ee, o yüzden böyle sabitleme farklı bir yerlerde olabilir. Durum kısmını buradan ayarladım.
Evet. Şimdi yayınla diyorum. Bunun özelliği de en üstte sabitlenmiş olması. Şimdi yazılarımın tamamı bitti. Başlangıç ekranına gelip bakın en son yaptığım sabitte kaldığı için hep en üstte olacak. En son yazmış olmama rağmen e, sayfanın en üstünde olacak. Şimdi sayfamızı görüntülüyoruz. <clears throat> Daha fazla küçülmüyor. Her bir yazımızı bu şekilde ekran görüntüsü alıyorsunuz. <clears throat> Burada yazının özelliklerini görebilmiş olacağım. Evet, bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Belgeniz zaten isminizle kayıtlı. Daha sonra sayfanızı Büro Akademi'ye yüklüyorsunuz ya da flash'ta toplanılan flash'a kaydediyorsunuz. Sınav bu kadar.